Merhaba arkadaşlar, ben Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde okuyorum. K Y K hakkındaki sorularınızı cevaplayacağım.
Bugün yanımızda Zehra var. beş Soruda serisinde K Y K'da yaşamakla ilgili kısma geçtik. Daha önceden bir anket yapmıştım ve bu ankette en çok bunun hakkında sorular merak edilmişti. Kanalımızın topluluk kısmından ankete bakabilirsiniz. Şimdi Zehra'ya beş tane soru soracağım, o da cevaplayacak. Birinci soruyla başlıyorum. Kalacağın yurdu ve odayı hiçbir şekilde seçemiyor musun?
Kalacağın yurdu ve odayı seçemiyorsun. İlk başta zaten başvurduğunda kalacağın yurt açıklanıyor ve oraya gidiyorsun. Daha sonra girdiğinde yurda, eşyalarına gittiğinde kapıda parmak okuma sistemiyle karşılaşıyorsun. Onu tanıtıyorsun parmağını. Daha sonra girdiğinde işte evraklarını tamamlıyorsun. Daha hiç odaya falan çıkmadan. Sana oda numarası, kat, blok, her şey hazırlanmış bir şekilde numaraları veriliyor. Daha sonra odana geçiyorsun. Yani hiçbir şekilde odanı seçemiyorsun. Ama ilerleyen zamanlarda işte dönem ortasında falan başka bir odaya geç, geçen arkadaşı ya da yurttan ayrılan arkadaşının haberin varsa eğer dilekçe veriyorsun. Ben o odaya geçmek istiyorum tarzında. Boş olan yatağa geçme ihtimalin var. Ama ortak arkadaşlarımızla farklı bir odada buluşma gibi bir imkan çok zor. Çok küçük bir ihtimal böyle bir şey olması.
İkinci soru, yurt ortamı nasıl idare ediliyor? Kavga çıkmıyor mu?
Yurt ortamında hiç kavga çıktığına ben şahit olmadım. Daha çok öğrenciler arasında değil de öğrenciyle idare arasında ufak tartışmalar çıkıyor. Yemekhane konusunda, işte giriş saatleri konusunda ama öğrenciyle öğrenci arasında bir tartışmaya şahit olmadım. Toplum içinde yaşamayı bilen insanlar zaten bu konuyu idare edebilir. Tartışma çıkmadan huzur ortamı içerisinde yaşayabilirler.
Giriş saatleri konusunda sıkıntı çıkıyor dedin ya, izin nasıl alınıyor K Y K'da dışarı çıkacağın zaman?
Genciz Biz uygulaması üzerinden bir izin alıyorsun. Saat onu geçmeden o gün içerisinde izin alman gerekiyor. Akşam onu geçmeden. Onu geçtikten sonra da yurdu arayıp izin alabilirsin. İzin alıyorsun.
İzin aldığında aileni arıyorlar mı?
İzin aldığında ya da gitmediğinde üç kez uyarı alıyorsun. Üçüncüde zaten yurttan atılma gibi bir durum oluyor. Dilekçe tutuyorlar üç kez. Aileni arama durumuna şahit olmadım ama üçüncüden sonrakilerde aile aranıyor diye biliyorum.
Üçüncü soru, hijyen konusunda problem yaşanıyor mu?
Hijyen konusunda illaki problem yaşanıyordur. Çok fazla kişi aynı odada yaşıyor çünkü. Haftanın üç günü bizim odamıza çalışanlar geliyor. Odayı temizliyor. Odanın işte yerlerini, masalarımızın üzerine, tuvalet banyomuzu ve lavabomuzu temizliyorlar. Geri kalan bütün kişisel eşyalarınız da dahil olmak üzere temizlik kısmı sizi ilgilendiriyor. Yani yatağınızın her gün çıkmadan önce toplamanız gerekiyor. Dolaplarınızı temizlemeniz gerekiyor. Oda arkadaşlarınızla hijyen konusunda anlaştıktan sonra büyük bir problem çıkmıyor hijyen konusunda K Y K yurtlarında. Ama benim kaldığım yurtla alakalı bu. Daha fazla kişide kalınan yurtlarda sorun yaşadığını biliyorum. Benim yurdumda tuvalet banyo odamızın içerisinde. Bu çok büyük bir avantaj ama ortak kullanılan tuvalet banyolarda büyük ihtimal hijyen konusunda sıkıntı çıkacağını düşünüyorum ki çıkıyordur da.
Dördüncü soru, kişisel eşyalar yurt odasına sığıyor mu? Eşyaların çalındığı oldu mu?
<laughs> Kişisel eşyalar kesinlikle yurt odasına sığmıyor. Yeni gidecek arkadaşlara tavsiye olarak şunu verebilirim. Eşyalarınızın üçte bir kadarını götürün. Çünkü hiçbir şekilde sığmıyor. Dediğim gibi benim yurdum gerçekten donanımlı bir yurt. Ee, çalışma masam var ayrıyeten, komodinim var, dolabım var.
Ama diğer yurtlarda şahit olduğum sadece dolap kısmı var. Hani çalışma masası falan da yok diğer yurtlarda. Bu çok büyük bir sıkıntı. Asla sığmıyorsunuz. Bunun için ekstradan hani organizerler falan götürebilirsiniz kutu tarzında. Kendinize küçük alanlarda alan yaratmaya yönelik şeyler yapabilirsiniz. Ama giderken dediğim gibi daha az eşya götürerek daha konforlu bir alan yaratabilirsiniz kendinize.
Eşyaların çalındığı oldu mu?
Eşyaların çalındığına şahit olmadım ama eşyalar kayboluyor tabii ki. Askıya asıyorsunuz, oradan kayboluyor. Oda içerisinde şahit olmadım ama makineler ortak kullanılıyor. Katlardaki makineler, çamaşır makineleri. Onun içerisinde kıya-, yıkadıktan sonra kıyafetlerinizi almanız sizin sorumluluğunuzda. Eğer almayı unutursanız kayboluyor. Askıya astıktan sonra işte k-, ne kadar kıyafet astığınızı kontrol etmezseniz oradan bir kaybolma olabilir. Yanlışlıkla sizin eşyanızı başkası almış olabilir. Sonra bulması imkansız oluyor çünkü. Çalınma olaylarına ben şahit olmadım.
Arkadaşlar benim arkadaşımın bayağı bir eşyası çalındı. <laughs> Onun için dolabınıza kilit alarak gidin çünkü belli olmuyor özellikle İstanbul koşullarında.
Dolaplar, dolaplar kilitleniyor zaten. Şimdi bir de eşya götürme konusunda şunu söyleyeyim. Ara tatilde ve yaz tatilinde dönem sonunda eşyalarınızın tamamını sizin tekrardan götürmenizi istiyorlar. Yurtlarda kalan işte misafir öğrenciler için falan tamamen odayı boşaltmanız isteniyor. Yani yazın o oda sizin odanız olarak kalmıyor ya da ara tatilde sizin odanızmış gibi davranamıyorsunuz. Bütün eşyalarınızı tekrar evinize getirmeniz gerekiyor. Tekrardan götürmeniz gerekiyor. Bunu hesaba katarak bir eşya götürün derim yeni gidecek arkadaşlara.
Son soru, ilk kez K Y K'da kalacaklara tavsiyelerin nedir?
İlk kez K Y K'da kalacaklara çok karamsar bir şekilde gitmeyin kesinlikle. Gerçekten çok güzel insanlarla karşılaşabiliyorsunuz. Çok güzel şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Gittiğinizde güzel şeylerle karşılaşabileceğiniz gibi kendi odanız ya da kendi eviniz kadar rahat bir ortama gitmeyeceğinizi de bilerek gidin. Hani gece uyurken mesela kesinlikle göz bandınız olması lazım. Kesinlikle tabak, çatal gibi kişisel eşyalarınızın, yemek yerken kullanacak şeylerinizin olması lazım. Dediğim gibi alanın dar olduğunu bilerek gidin. Girdiğinizde size bir nevresim veriliyor. Kendi nevresiminizi asla kullanamıyorsunuz. Kesinlikle nevresim götürmeyin. Hiç kullanamıyorsunuz. K Y K'da çamaşırlar ortak yıkanmıyor. Bazı yurtlarda sıra alıyorsunuz. Bizim yurdumuzda sıra yok. Boşsa gidip atabiliyorsun. Kendinize ait bir kirli sepet tarzında bir şey. Kirlerinizi biriktirip daha sonra işte renkler, beyazlar şeklinde iki şekilde yıkayabilirsiniz. Ama ortak yıkanma gibi bir durum yok. Yani çamaşırlarda. O hijyen konusunda o bir tık iyi. Ortak bir alanda yıkanmıyor yani. Kendi makinenizi boşsa kullanabiliyorsunuz. Kendi deterjanınızla, kendi yumuşatıcınızla. Giriş çıkış saatleriyle alakalı diğer özel yurtlara göre daha esnek olduğunu düşünüyorum K Y K yurtlarının. Daha belirli kuralları var. Özel yurtlar kadar katı değil. Yani aileyle irtibatın çok fazla sürmedi. Yani öğrenciyle yurt arasında kalıyor bu, e, giriş çıkış saatlerinin sınırlılığı. Daha sonra yemekler konusunda yemekler herkesi tabii ki memnun etmiyor. Memnun eden kısım vardır ama çoğunluğu memnun etmediğini düşünüyorum yemek konusunda.
Hijyen konusunda dediğim gibi bir sıkıntı yok. Birlikte yaşamayı bildiğiniz sürece K Y K ortamında yaşayabilirsiniz. Çok büyük beklentilere girmeyin ama çok da kendinizi kötü hissetmeyin K Y K'da yaşadığınız için. K Y K'nın sağladığı şeylerden faydalanmaya çalışın. Gerçekten, e, minik seminerler oluyor, kurslar oluyor, geziler oluyor. Bunlardan haberdar olmaya çalışın. İdareyle iletişim sağlayın. Bunlara katılabilin, gezilere katılabilin, seminerlere katılabilin. Bu şekilde. K Y K hakkında benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yorum yapıp beğenmeyi, Eslem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz şeyleri de aşağıya Instagram adresimi bırakıyoruz. Oradan sorabilirsiniz bana. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.